Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şimdi yola çıkıyoruz. Tatile gidiyoruz.
Ve tatil vlog, sonunda beklenen bir tatil vlog geldi. <laughs> Şimdi biz evdeyiz. Birazdan çıkacağız yola.
Evet, saatte altı kırk.
kırk.
Evet arkadaşlar, ee, biz Afyon, ay Afyon diyorum ya. Biz, <laughs>
Ay çok sıcak. Yandım.
biz Antalya'ya girdik arkadaşlar.
<laughs>
Ben biraz uyumuşum.
Evet. Araba klimalı olunca hemen arabaya kaçtım.
Evet, Afyon dedim yanlışlıkla.
Afyon'a mı geldi?
<laughs> Evet, Antalya'ya geldik.
Antalya'ya geldik. Ne Afyon? Afyon demedin kız, Antalya dedim.
Ya sen girmeden önce Afyon diyordum tam. Neyse biz Antalya'ya girdik.
Denize girince serinlersin.
Ama
Denize girince serinlersin.
evet.
Yuppi yuppi. <laughs> Denizi her gördüğümde sanki ilk kez görüyormuşum kadar sevi- seviniyorum, <laughs> heyecanlanıyorum.
Ay kulaklarım. Gözler göz.
Göynük'teyiz arkadaşlar. Göynük'teki arkadaşlara selam. Göynük'ten bizi izleyenlere.
Görünük.
<laughs>
Ha.
Göynük kim mi? Göynük ilçe, ilçe.
Görünük. Ay uyuduğum için daha yeni uyandım.
Göynük'ten izleyen var mı bilmiyorum ama.
Bilmiyorum o yüzden.
İzleyen varsa selam.
<laughs> Yolculukta bizim. <laughs>
Buzluğumuz bu da.
Evet.
Ya içine buz gibi şeyler koyuyoruz. Çok iyi oluyor. Çocukluğumuzdan beri. <clears throat> Başım ağrıdı ya. Sıcağa iki dakika çıktım, başım ağrıdı. Hemen vücut denize atlayacağım. <laughs> Ben biraz müzik enerjimi alamadım bugün. Biraz müzik açıp dinleyelim. Ne açayım?
Ben yeni uyanmışım salak gibi.
Ha, bu yeni uyandı. Bu, ay bu yeni.
<laughs> Salak gibi duruyorum şu an.
<laughs> Zehra Nur yeni uyandı.
Evet. Uyumayacağım demişim ama <laughs> uyudum.
Evet.
Her zaman gibi uyuyorum.
Uyumayacağım diyen.
Bak. Dakika bir gol bir. Bir bak bir. Şuna.
Evet. <laughs> Ay.
Fenomeni Getir Yemek'te. Açık.
Evet, selam arkadaşlar. Ee, biz geldik Antalya'ya ve kalacağımız yere geldik. Yerleştik falan. Böyle bir apartta kalacağız. Şimdi ablam <laughs> bize içeriği gösterecek. Hemen gidelim.
Evet arkadaşlar. Gelin. Sen nereden giriyorsun? Şu taraftan gel.
Evet.
Burası yatak odamız. Böyle çift kişilik bir yatak var. Yer yatağı bile var. Ama biz yer yatağını kullanmayacağız galiba.
Hı hı.
<laughs> Klimamız buz gibi.
Ay.
Dolabımız ve şifonyerimiz. Şurada da valizimiz. Şurada da <laughs> şurada camımız. <laughs> Şurada vallahi. Sonra gelin. Banyo. Evet arkadaşlar, burası da mutfağımız ve oturma odası gibi kullanacağımız yer. Yani bir artı bir ev. Burada buzdolabımız var. Burası da mutfağımız, televizyonumuz var. Bu arada ben giyindim, öyle devam ettik. Çünkü acelemiz var, hemen denize gitmek istiyoruz. <laughs> Giyinelim, öyle böyle gösterelim istedik. Böyle yani yerleşmeye çalışıyoruz, biraz zor oldu. <laughs> Yani böyle oluyor. Şimdi de bahçesini göstereyim.
Ay. Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırlandık ve e, denize doğru gidiyoruz. Seni çekiyorum. <laughs> Motuş gibi. Motuş. Evet, motuş. Dedim evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz, deniz yollarındayız.
Ha, öyle mi çekiyorsun? Ben selfie çekiyoruz. Onlarındayız.
<laughs> Deniz yolundayız.
Aa, şey yapacağım. Şöyle.
Arkadaşlar geldik denize. Sonunda abla.
Çok mutluyum.
<laughs>
Dünyalar benim oldu şu anda.
Ne tarafa gidiyoruz?
Çok çekiyorum.
Yamuk.
Hadi hadi. Ya bak. Deniz. Deniz gör. Arkaya bir şey.
Hmm. Hmm. Biz denizden çıktık arkadaşlar. Şu an şurada ablam e, bir video çekimi yapıyor Instagram için. <laughs> Onu bekleyeceğim. Annemle babam önden gittiler. Yani gidiyorlar. Ben de ablamı bekliyorum şu anda. Bu şekilde bakın daha girenler var. Ve kalabalık bu arada. Eylül'de geldik diye e, kimse olmaz diye düşündük ama var bayağı insan. Ve deniz çok güzel, masmavi.
Güzel çıkmadı bak.
Evet bakın ablam bir şeyler gösteriyor.
Sence?
Ay gayet güzel çıkmış değil mi arkadaşlar?
Bunu koyulur mu istersen?
Evet hayır. Deniz masmavi değil mi abla? Evet şu an gidiyoruz.
Unutursun.
Yavaş yürü. Arkadaşlar ayağımı yıkadım. Ondan dolayı kum girmesin diye uğraşıyorum. Ablamın ağzından güzel bir şarkı.
Ya ben bu şarkıyı düzgün söylemiyor olabilirim.
Hii, ayağıma kum geldi.
Evet, akşam yürüyüşüne çıktık arkadaşlar. Antalya'da müthiş bir hava var. Afyon'da hava müthiş.
Afyon mu?
Ay, Afyon. <laughs> Afyon diyoruz Antalya müthiş.
Evet arkadaşlar, biz sahile ee, gittik ve dönüyoruz şimdi.
Gel dönüyoruz bile.
Zaten orada kısa bir video çektim. Karanlık olduğu için gözükmüyordu. O yüzden çok çekemedim. Şimdi tekrar eve dönüyoruz.
Ay, şey çok güzel ciğer varsa.
Hı?
Şuraya bak, çok güzel. Güzel, buraya geldim.
Evet arkadaşlar, tatil vlog birin sonuna geldik. Tatil vlog ikide görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.